Vakıf Katılım maçın özetini sunar.
İki takım seremoni için koridordan oyun alanına doğru, yeşil zemine doğru geliyor. Değerli futbol severler. Karşılaşmanın hakemleri yerlerini aldı. İki takım oyuncuları da yavaş yavaş yeşil sahaya adım atıyor. Cihan Aydın saatini kontrol etti. İlk düdük. Galatasaray finale başladı. Hak eden kupayı kazansın. 63. final başladı efendim. Barış geriye döndü. Abdülkerim Torreira, bir kez daha Barış. Eren Osimhen'e doğru gelmedi. Yunus şut üstten dışarı. Yunus Akgün ilk tehlikeli atak Galatasaray'dan geliyor Yunus'la. İşte pozisyonun gelişimi. Yunus böyle yattı. Vurdu direğin biraz üzerinden dışarıya gitti top. Uğurcan kaleci vuruşunu kullanacak. Hemen Batagov'la oynadı. Yine ön alanda baskı Sara'dan Nwakaeme'ye doğru. Nwakaeme çevirdi. Barış o bölgede. Torreira çevirdi bu kez. Trabzonspor topu kazandı. Batagov sağ tarafa doğru dönmek istedi. Zubkov'dan önce araya girdi Barış Alper. Barış o boş alanı kullandı. Zubkov peşinde. Sıyrıldı rakibinden de Eren son çizgiye indi, ortasını yaptı. Barış bir adım geride kaldı. O Zubkov'dan hatalı bir pas. Osimhen sağ tarafa doğru bıraktı Yunus Akgün. Baskı Galatasaray'dan Yunus. Yunus ortaladı. Bir vuruş ve gol! Galatasaray 1-0 önde. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper'in golü. Erken gelen gol. 6. dakikada finalde öne geçiyor Galatasaray. Sevgili Cüneyt Şen de geldi şimdi ayağının tozuyla A Spor yayınında.
Golle geldik.
Cüneyt, ayağın bir geldin gol diye bağırdık biz.
Baskılı başladı Galatasaray. Bu baskı Barış Alper'le golü getirdi Sarı Kırmızılara. Tam da kendi taraftarının arkasında olduğu kaleye golü attı. Gol Barış Alper Yılmaz. Galatasaray dev finalde Trabzonspor karşısında 1-0 öne geçiyor. Zubkov. Zubkov uzun gönderdi oraya. Hareketli isim Ozan Tufan. Nwakaeme.
Anthony
Nwakaeme yine iki oyuncu var karşısında. Nwakaeme ceza alanında. Şalay karşısında. Nwakaeme pasını verdi. Şut dışarıya. Net bir pozisyon Trabzonspor adına Zubkov.
Golün şokunu atlatma uğraşında Bordo Mavili takım Zubkov'la.
Mendy ile oynadı. Batista Mendy. Pedro Malheiro bomboş bir alan önünde. Malheiro topla birlikte ilerliyor. Trabzonspor iyi çıktı bu defa. Malheiro ceza alanında son çizgi çevirdi içeri. Arka direğe, kafa dışarıya. Ozan. Öncesinde Cihan Aydın da oyunu durdurdu. Çok etkili geldi Trabzonspor.
Trabzonspor'un maçın başından beri en organize, en iyi geldiği atak. Bir pozisyonu daha vardı ama burada çok iyi geldiler. Maleiro'nun da bu atakta önemli katkısı var. Ozan'ın vuruşu üstten dışarı gitti.
Beraberlik şansı aradı Trabzonspor.
Bu pozisyonlarda da iyi yer alır, iyi pozisyon alır Ozan'ın. Gol şansı da var. Yunus savunmasının dönmesini bekledi. Lemina en geriye kalecisi Günay'a döndü. Şimdi Abdülkerim'le Davinson da ağır ağır geliyorlar. Davinson riskli bir hareket. Gol pozisyonu, bir vuruş kaleci Günay. İkinci hamle. Savunma uzaklaştıracak ama bir faul belirliyor Cihan Aydın. İnanılmaz bir hata Davinson Sanchez'den. Torreira yerde kaldı. Ona yapılan harekete faul dedi Cihan Aydın. Ozan pozisyonun içindeki isimdi. İşte Ozan böyle kaçırıyor ya da bir başka ifadeyle Günay kurtarıyor. Burada Davinson'dan topu söktü. Sonrasında pozisyonu da buldu Ozan. Davinson Sanchez'in gerçekten çok büyük bir hatasıydı.
Hiçbir arkadaşı yoktu Barış Alper'in. Top Trabzonspor'da kaldı. Nwakaeme, ondan önce Davinson Sanchez. Galatasaray şimdi atak tazeliyor. Davinson Sanchez ceza alanına gönderdi. Barış Alper son çizgi. Çevirdi içeriye Osimhen. Dışarıya gitti top.
Sara da o bölgeye gelmişti ama Osimhen gibi bir oyuncu o topu bırakmaz. Estetik bir hareket yaptı. Aslında Sara da bir pozisyon almıştı topa vurmak için.
İki oyuncu da hazırlık yapıyordu. Ekranlara da geldi. Cihan Aydın'ın düdüğü Trabzonspor Galatasaray finalinde ikinci 45 dakika başlıyor. Faul beklentisi de vardı Cihan Aydın'a, serzenişte bulundu. Anthony Nwakaeme taç atışı hemen kullanıldı. Osimhen göğsüyle indirdi. Sara onun pasında Barış Alper Yılmaz topla buluştu Galatasaray'da. Yunus oynadı. Yunus ceza alanına gönderdi. Osimhen var o noktada. Osimhen topla buluştu. Osimhen topu aldı. Gol! Victor Osimhen attı yine. Galatasaray ikinci yarıya golle başlıyor. Golcü Gaziantep'te de iş başında. Ligde, Avrupa'da, kupada, şimdi de finalde atıyor. Osimhen durdurulamıyor.
Trabzonsporlu oyuncuların itirazları var. Şu pozisyonda bir faul beklentileri oldu.
Galatasaray skoru 2-0 yapıyor. İkinci gol Victor Osimhen'den geldi.
Köşe vuruşunu Zubkov'la kullanıyor Trabzonspor. 63. dakikaya girdik. Diğer kanada doğru sekti top Mustafa. Bir ortada Mustafa'dan. Etkili değil ama Torreira'nın çevirdiği top. Şimdi Morata döndü. Yunus Akgün'e bir pas. Yunus. Yunus sıyrıldı rakibinden. Osimhen topu istiyor. Osimhen! Osimhen'in golü. Asist Yunus'tan. Osimhen kendisinin 2. Galatasaray'ın 3. golünü atıyor.
Maske bir kez daha çıktı. Osimhen Galatasaraylı taraftarları yeniden ayağa kaldırıyor. Skoru 3-0 yaptı. Sarı Kırmızılar Ziraat Türkiye Kupası final mücadelesinde Trabzonspor karşısında. Yunus bir kez daha başrolde. Osimhen ikinci golünü atıyor. Yunus da üçüncü asistini yapıyor Ender Bilgin.
Tam bir geçiş. Tabii Morata'nın pası müthişti. Sonrasında Yunus atağı sürükledi. Aldı at dedi Osimhen'e. Böyle seviniyor Mertens. Ve Galatasaray yedekleri 3-0 önde. Ziraat Türkiye Kupası'nda finalde Galatasaray. 6 Barış Alper, 46 Osimhen, 63 Osimhen. Ama Batagov'un çıkması Trabzonspor savunmasında ciddi bir eksiğe yol açtı.
Şalaye Osimhen'le oynadı. Osimhen defans arkasına sarktı yine. Osimhen ceza alanına girdi. Osimhen çevirdi içeriye. Yunus bıraktı. Gol pozisyonu, şut. Top dışarıya gidiyor. Yine elle oynamaya itirazı var.
Morata bu kez itirazı yapıyor. Bunu da izleyelim tekrar.
Osimhen iyi taşıdı topu ceza alanına. Sonrasında Morata'nın şutu. Top kornere gitti. Pozisyon hemen geliyor ekranlara. Yunus bıraktı. Morata vurdu. Pedro Maleiro'dan top dışarıya gidiyor.
Çok kritik bir hamle Maleiro'dan.
Savic. Lundstram. Defans arkasında hareketlenen Draguş'a doğru. Draguş. Sağa doğru açıldı top. Draguş. Davinson var karşısında ceza alanına Visca. Visca çevirdi. Anthony Nwakaeme!
Hayır.
Karşı taraftaki yardımcı bayrağı çekti.
Bayrak kalkıyor. Offside, ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Nwakaeme geliyor görüntüye, izleyelim pozisyonu.
Pozisyon bu. İlk topun çıkış anı. Yardımcı pozisyonun nihayetlenmesini bekledi ve bayrağını çekti. Şimdi Riva'daki VAR odasında bu pozisyon incelenecek.
En direkt vuruş kullanılacak mı? Cihan Aydın.
Cihan Aydın evet kullanın dedi.
Evet. Muhammed Çam'la korneri kullanıyor Trabzonspor. 82. dakikadan çıkmak üzereyiz. Muhammed Çam baktı arkadaşlarına, kullandı korneri. Kerem Demirbay kafayla uzaklaştırdı Mustafa. Bir kez daha Muhammed Çam. Mustafa yine topla buluştu. Ceza alanına yaptı ortasına, arka direği. Gol pozisyonu, top dışarıya gidiyor.
Çok iyi bir ortaydı Cüneyt. Yani gerçekten hücum oyuncularının isteyeceği bir orta ama kimse dokunamadı.
Kaan Ayhan tehlikeli bölgeye girmesine izin vermedi. Top yine Trabzonspor'da kaldı. Şimdi defans arkasına Draguş hareketlendi. Draguş kaleciyi de geçti. Draguş yanağlarda. Draguş topu ağlarla buluşturamıyor. Out atışı kullanılacak pozisyon ekranlarınızda. Bakın işte burada. Draguş topla böyle buluştu. Güney'i geçti. Kale boş yanağlarda.
Şimdi Galatasaray bir kez daha geliyor. Kerem sağ tarafa gönderdi. Orada Yunus Akgün var. Yunus üzerine gidiyor. Rakibinin pasını verdi. Şut ve gol! Morata bu arada bayrak havada. Morata topu ağlara yolladı ama yardımcı hemen çekti bayrağını. Kıdemli yardımcı Hakan Yemişken. Bakalım. Pozisyon bu. Bekleyin dedi Cihan Aydın. Pozisyon incelenecek. Osimhen şimdi kullanılmasını istedi. 63. kupada Galatasaray artık saniyeleri sayıyor. Ziraat Türkiye Kupası Galatasaray'ın olmak üzere. Son düdük, kupa Galatasaray'ın.
Vakıf Katılım maçın özetini sundu.